Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. yirmi dört otuz Kasım haftasına hoş geldiniz. Sevgili balıklar, Güneş ve Venüs Yay burcunda ilerliyor hafta içerisinde. yirmi sekiz Kasım'da Merkür de Yay burcuna geçecek, iletişim gezegenimiz ve on yedi Aralık'a kadar Yay burcunda kalacak. Ee, geçtiğimiz hafta doğan Yay burcu yeni ayın enerjileri de tabii ki bu hafta artık daha görünür hale geliyor. Ee, bütün bu gezegenler sizin kariyer evinizde. Dolayısıyla yaşamınızın bu döneminde özellikle kariyerinizde daha fazla dikkat çekebilirsiniz. Toplum önünde daha etkin faaliyetlerde bulunabilirsiniz. Yeni girişimler söz konusu işinizle bağlantılı olarak. Yay burcu da daha çok medya, yayıncılık, eğitim, seyahatler, yurt dışı bağlantılı işlere dikkat çeker. Genel olarak bu alanlarda iletişimler yoğunlaşabilir, toplantılar, görüşmeler, seyahatler, yeni başlangıçlar gündeme gelebilir. Venüs-Uranüs arasındaki üçgen açı parayla ilgili bir sürprizin, bir fırsatın karşınıza çıkabileceğini işaret ediyor. Özellikle hafta ortasında. Ancak burcunuzda ilerleyen Neptün'ün şu sıralarda Güneş'le yapacağı kare açıda bazı konulara da dikkat etmenizi gerektirecek. Yani Güneş-Neptün karesi belirsizlik yaratabilir. Hayal kırıklıkları, kayıplar, yanılgılar yaratabilir. Üstlerinizle olan ilişkiler, kariyerinizde, işinizle olan ilişkilerde bazı bağlantılarınıza özellikle bu dönemde biraz daha titiz yaklaşmanız gerekiyor. Bazı konularda sevindirici sürpriz gelişmeler olurken bazı konularda da e, hayal kırıklıkları ve kayıplar olması mümkün. E, sevgili balıklar. Evet, hafta içerisindeki genel etkiler böyle. Lütfen e, hafta içerisinde hazırladığımız günlük videoları da mutlaka takip edin. Hoşça kalın.